Merhaba arkadaşlar. Bugün Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Let's Grow a Garden. Hemen şöyle çıkıyoruz. Buradan grafiklerimizi maksimumluyoruz. Ben neden her şey yaptığımda bu grafikleri maksimumluyorum söyleyeyim mi? Ben farklı oyunlar da oynuyorum. Şu ortada en son bir şeyler vardı. Aa, neden bu kadar az verdim ki? Oyunları vermişler. Çıkıyoruz buradan. Ve şuradan. Bakalım seed shop'umuzda neler varmış. Sonra şeyleri toplamaya falan gideceğiz. Öncelikle Daily Deals. Öncelikle Daily Deals. Bir tane pepper gelmiş. Kivi gelmiş. Kiviye bence çok gerek yok. O yüzden ben sadece bu üstteki pepper'ı alacağım. Da hemen dışımızı da şey olduğunu gösterelim. Aa bak burada Moonlit olabiliyor. Moonlit mutasyonu. Seviyor. Ne kadar boyutlanmış. Bunları şöyle koyalım ya. Üzerimizde boşuna yer kaplıyorlar. Jack-o'-lantern. Eşek gibi gülüyor. Aa lan bu da ışık çıkartıyormuş. Zaten adı üzere ışık. Jaco yani Halloween etkinliği. Şu an kalemle tıklıyorum kendi yaptığımız ev yapımı. elli iki bin dolar geldi. Kameramızla gösterelim şu el yapımı kalemimizi. Böyle bir kalem, kağıt, bant ve bir kalemden oluşuyor. Bir de su ıslatıyoruz çünkü. Hemen şöyle kamera tuşu nerede? Gördünüz. Şöyle tutuyorum. Tıkladım. Tıkladım. Devam. Bu kalem değil, bekleyin. Bu kalem de, bu kalem de diğer kalemin daha sıska versiyonu. Çalışıyor. Çalışıyor. yirmi beş adet pepper seed var. Böyle. Nereye ekelim bunu? Buraya ekelim. Bak bunlar sandevlerim büyüyor. Sandev. O Windstruct geldi. Windstruct. Oh. Şeylerim büyümüş. Bu neydi? Bu pepper. Altın bir tane pepper büyüyor. Kaç tane pepperlarımız da büyümüş.
Burada kaktüslerimizi de toplayalım. Ve ekle tık tık tık. Windstruck pepper'larımız. Parkur yaparak çıkıyoruz ya, inanabiliyor musunuz? İnanamıyorsunuz. Tık. Ne aşağıya. Şu şeylerimiz büyümüş. Prickly pear'lar. Prickly pear bir de corn. Ben bu corn'u büyütmek için neler çektim arkadaşlar. Bu corn büyümüyor, sakın almayın ha başlarsanız. Yani alın da bence almayın, ben önermem çok. Burada çipler de var. Pepper'ımızı ektik. Pepper'ımıza bakalım filizlenmiş. Burada şunları da. Oh, Windstruck Grape, bir de altın grape var şurada. Bu banana ağacına. Hay topla şunları artık. Çıkılmıyor. Hepsi Windstruck olmuş. Bak. Hem buradan da meyve toplayabiliyoruz. Hem buradan buna çıkıp buradan buna zıplayıp buradan buna zıplayıp hay Kokonatların hepsini toplayalım. Üf. Kokonatların tek sorunu yani uçuyorsun Spider-Man. Bak bu Windstruck'ların etrafında böyle beyaz bir şey oluşuyor. Görememiş olabilirsiniz ama oluşuyor işte. Envanterimi satmak istiyorum. bir milyon dolar mı? Artık Emir Baba Pirino'nu şaşırmıyor. Hadi abi buradan da bir şey gelsin güzel. Abi biz oyuna yeni başladığımızda bir tane hem bir tane buradan bir tane prizmatik gelmişti. Hem de buraya da bir tane iki tane prizmatik gelmişti. Tabii milyar milyon dolarlar olduğu için. Sizce buradan bir şeyler alalım mı? Bu Rafflesia'ları da alabiliriz ama. Yok yok. Yok. Shop'a bakalım günlük ödüllerimiz gelmiş mi? Halloween radar ne oğlum? Bir sürü şeker veren ücretsiz şeylerimiz var. Halloween Forever Pack. Oo, ne? Ananı boş harcadım. Ne var?
Da yok ki hiçbir şey. Taratma, taramadı bile. Ne yapabiliriz? Şu etkinliklere bakalım. Bu ana yerde arkasında cadı var. Evet, cadı hala duruyormuş. Cadıya belki şey atarız bu videoda. Ölü ağaç. Görevleri göster. Aa bak. İki tane Jack-o'-lantern şey yap. Bir saat sonra bitiyormuş. Benim acilen şey almam lazım. Bu görevi bitireceğim. Bu görevi bitirince ne oluyormuş? Öğrenmem lazım. Saçım kaşındı. Şu Gear Shop'a gidelim. Watering can. bir, iki, üç. Bak yine söylüyorum, ben bunu almam. Abimle trade yapmayacaksam. Aa bak. Adventure geldi. Bir tane aldım. Pet name Reroller. Ben, ben bunu neden alıyorum? on milyar dolar on milyon dolar istiyor. Milyar değil. Cleaning pet chart. Chart. Hani şu pet mutasyon şeyi geldi ya. Herhalde orada on kiloluk bir petiniz bir grama düştüyse düzeltmek için de. Aslında rakun için falan iyidir de. Fiyatını çok fena düşürüyor. Rakun için şöyle iyi olabilir. Herif rakun geliyor, hiç fark etmiyor. Bir bakıyor en önemli meyvesi kayıp. Fresh Pot Grandmaster. Bundan sonrasını alamayız zaten. Şuradan iki tane Jack-o'-lantern, sen nesin? Jack-o'-lantern. Bas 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 bas. Bak büyü büyü büyü. Aynen aynen aynen. Büyü büyü büyü. Bir tane şey yapmamızı istiyor. Nereden? Toplanabilir hale getir. Bunları da toplayayım. Bak cauliflower. Da yavaş büyür. Ama şu Bloodroot Mushroom'ların büyümesine yetiyor ya. Baya para ediyor bu Bloodroot Mushroom'lar da artık. Öyle kırk bin dolarlar, dolarlar falan para etmiyor. Gerçek hayatta iyi para da. Keşke şu Grow a Garden'daki paraları gerçek hayata geçirsek var ya. Ne boş konuşuyorum. Ama hala büyümedim ya. Al Windstruck Strawberry'e. Sen de şey yap. sıfır nokta bir daha iyi bakıyorum. İşte bu kedi. Dayı büyüyor artık. Dayı ben seni niye toplayamıyorum? Şöyle. Şöyle hem önemli meyvelerin olduğu yerler. <gasps> Şuraya koy. Tak. Bu çünkü mutasyon falan veriyor bunlara. Bir de şöyle başka bir önemli meyvelerin olduğu yere bak. Aa bak, frozen olmuş. Floor frozen. Donmuş. Bak şuraları. Menzili yetiyor mu? Yetiyor. Yetiyor yetiyor. Şuralara koydum. Bence gayet iyidir. Kabullen. Ben şuraya pepper ekmiştim ya bir yerlere. Benim ektiğim pepper nerede? He. Atalım. Büyü büyü büyü. Tam yüzde yüz büyüdü. Bundan da pepper çıkar artık. Ya dayı sen hala büyümedin mi? Nesini büyütüyorsun? Ama azıcık daha. Hı. Sonunda. Gel dayı. Hı. Şu görevi alıp show tasks. Ha, complete. Bir de dayı nasıl random reward atacağız? Completed. Consume three bowls of species. beş tane moonlit meyve şey yap diyor. üç tane species soap al diyor da. Onu ben nasıl yapacağımı daha bilmiyorum dayı. Seed Shop yenilendi diyorlar. Bakalım ne gelmiş. Yani değil. Primatikten yukarı çıkalım bakalım. Watermelon gelmiş. Ha, eskiden daffodil falan alıyorduk ya. Bu bu arada oyuna yeni falan başladıysanız öneririm. Şu daffodil falan, daffodil, ondan sonra orange tulip falan geldi mi? Alın ha. Hiç şey yapmayın, aksatmayın. Direkt sadece alın. Takur tukur. Çünkü bunların tanesi bir K dolar ediyor. Bayağı iyi. Ne şu? Normal var ne oğlum? Tohum lan bu. Grow all. Ha, Gear Shop yenilenmiş. Season Pass Shop yenilenmiş. Şimdi Gear Shop'a bir gidelim. Ama benim onun için şeyim vardı envanterde. Event Lantern. Recall Branch. Yok. Şunu aldım.
Bakalım ne gelmiş. Sprinkler'lara bakıyorum ben. Adli değil, adventure değil, normal gelmiş. Hı. Bence pek iyi bir lootumuz olmadı. Hemen farklı bir oyuna mı geçsek? Bir yeni bir garip bir tane oyun arayacağım. Şimdilik. Şimdiki oyunumuzun adı Grace. Sunucular ücretsizmiş. Ben hemen bir açıp geliyorum. Bak, bak size diyor, uyarı diyor. Uyarı diyor. Grafik de bana diyor ama. Tamam. Tamam. Aa! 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 En az altı diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. En az altı diyor. Aa, az kasıyor da. Bana olur da size olmaz şimdi. Aa, beşte kasmıyor. Tamam tamam. beşte oynarız. beşte oynarız. Ben bu Grace'i galiba oynamadım da. Benim bir önceki hesaplarım ne oldu ya? Benim önceki oyundan save'lerim vardı. Ben bu Grace'i oynadığımı hatırlıyorum da yok. Bilgisayarda oynadım. Bilgisayarda Space'le zıplıyorduk. Herhalde zıplama tuşu falan da vardır. Grace'den ipucu vereyim. Oyun parkur yapabildiğimiz bir oyun. Ne oluyor? Daha yeni başladık. Dayı. beş değil. dörtte anlaşalım. Tamam, dörtte anlaştık. Koşuyoruz. Yok, bu eğilmeymiş. Bu koşuyoruz. Tıklıyoruz. Bu ne? Ne işe yarıyor? Koşarak eğilince ne oluyor dayı? Bunu mu takıyoruz? Ha, bunu taktık. Tık. Dayı. Doğrudan. Bir dakika lan, o nasıl oldu? Tık. Tık. Oo. Ne olacak? Ee, bunlardan kurtul. Şey yapma, eğil diyor. Işığımızı bir geri alalım. Tık. Dayı ne oluyor? Ben nasıl hala kayıyorum? Aa! Oh. Ne taktım? Ne verdim? Hı.
Ya burada da var. Böyle. Heh. Zoink. Bu oyun zaten. Neden saklanacak yer yok? Sağ ol abi. Ya Recep İvedik sahnesi gibi şu an. Retry. Yeniden dene. Dayı ben orada nereye saklanacağımı anlamadım ki. Zaten kovalanacağız mı yaratık tarafından? Allah Allah. Bura, buranın rush'ı bu. Ben biliyorum. Bu ileride bize beleş eşya veriyormuş. Level atladıkça burada level mekaniği ne alaka? Tık. Tık. Allah bela. Tık. Tık. Kendisi otomatik kayıyor. Tamam, doğru. Hay. Oğlum bizim karakterin ayakları kayıyor bence. Dur. Dur burada. Buraya gir. Buraya gir. Girilmiyor. Saklanacak yeri niye beş blok öteye koyuyorsun? Arkadaşlar farklı bir oyuna geçelim. Yeni oyunumuzun adı Roblox Egor Simülatörü. Bekleyin. Ne oluyor oğlum? Oğlum oyunda giriş mi var? Adam koş. Ne oluyor şu an?